Balın bebeklere faydaları. Dişleri yeni çıkmaya başlayan bebekler çoğunlukla huysuz olurlar. Aslında sinirlidirler. Diş etleri kaşındığı ve onu kaşıyamadıkları için. Bundan dolayı ayrıca ateşleri çıkar. Aileler o bebekleri diş lastiği türünde oyuncaklar alırlar ve onu ısırarak o süreci bebeklere geçirmeye çalışırlar. Bununla beraber o bebekleri bu süreçte iyi bir şekilde atlatılması için anne bebeğin süt emme zamanında yarım çay kaşığı bal yedirir ise bu durumu sorunsuz atlatırlar. Psikolojik problemi olan çocuklar olsun, idrarını tutamayan çocuklar olsun, onların tedavilerinde şu yönteme gidilmiştir. Bu çocuklar yapılan psikolojik tedaviye rağmen düzelme göstermiyorsa yatmadan evvel yedirilen bir kaşık dolusu bal onun bu rahatsızlığını otomatik olarak düzeltecektir. Bununla beraber uykusuzluk problemi yaşıyorlar ise meyve suyuna katılan örneğin bir bardak dolusu bal ve içerisine 3 çorba kaşığı meyve suyunu karıştırıp içinden 2 kaşık içip yattığında uyumama problemini çözmüş olur.